Peki burçları bu dönemde Haziran ayında neler bekliyor? Koç burcundan başlayarak anlatır mısınız?
Tabii ki başlayalım, anlatalım canım bir tane. Koçların iletişimleri artıyor fakat bu iletişimde de zorluklar yaşıyor. Hem yurt dışına gitmek istiyorlar, hem yarım kalmış eğitimlerini tamamlamak istiyorlar, hem kendilerini daha iyi ifade etmek istiyorlar. Ama buna rağmen yaptıkları tek şey var, yanlış hareket ediyorlar, hızlı hareket ediyorlar, gereksiz programların içine kendilerini dahil ediyorlar. Bu da onların yorulmasına sebep oluyor. Fakat her şeye rağmen Güneş tutulması 10 Haziran'da özellikle ikizleri büyük bir coşkuyla ben de varım planının içine sokacak. Bayağı kendilerini gösterecekler, iletişimleri büyüyecek. Bazı insanlarla ilişkilerini kesecekler, bazı insanlarla birleştirebilecekler. Yeni bir devinim çatışmanın içine girecekler. Bu güzel bir şey Bilgeciğim. Özellikle ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, duygusallık, iletişim, kardeş bağları, arkadaşlıklar, bunlar ön planda olacak. Bayağı bir yorulacaklar, çok koşturacaklar. Bazı kendisine sunulan tekliflere karşı da gelecekler, karşıt düşünce de üretecekler. Ama eğitimleri, kardeşler, aile bağları, gezmeleri, tozmaları, aşkla ilgili uzaklarda olan aşklar da onları bekleyecek. Çok güzel bir Haziran ayından geçiyorlar. Ama yapmak istedikleri tek şey özellikle 22'sinden sonra aile bağları ve kariyerleriyle ilgili konulara daha çok odaklaşacaklar. Güzel bir dönemleri.
Evet. Para var mı peki koçlara?
Devam edelim. Daha çok para sonbaharda gelecek. Bu ara koçlar paradan çok çevresel ilişkilerini doğru kullanacaklar. Ama şöyle bir şey de var. Bir takım paralarla ilgili konuları daha uzak olaylardan gelecek. Yani çok yakından para kazanmayacak da biraz atılım yaparak, biraz çaba göstererek gitmek istediği noktaya gidecek. Yani para için azıcık çaba, yani hazıra konmayacak koçlar. Sadece Haziran ayı için bu. Çünkü Merkür Retrosu var.